Mesela bakın burası sabah yıkandı. Sabahtan sonra şu hale gelmiş birkaç saat içerisinde. Şöyle. Hala daha kurumamış bile bazı yerlere. Çamur içinde. Tüyleri falan ben görüyorum. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çamur. Her yer. Bu sandalyeler böyle üst üste duruyor. Bari temiz kalsınlar diye. O kadar zor ki. Bahçe bir kere bile temiz kalmıyor yani. Islakken daha başlıyorlar girmeye. Yani kurulam-, kurumadan masanın üstü çıkıyorlar üstüne. Artık yıldım, gerçekten yıldım. Bahçede oturmuyoruz. Onlara tahsis ettik bahçeyi, hiç bıraktık. Bu makine olmasa zaten işimiz zor bizim. Bu makineyle çıkıyor anca o çamurlar, pislikler, tüyler. Bakayım altına. Bir şey yok değil mi her tarafında? Aşkım dur dur olmamış. Bak şuralar köpüklenecek daha.